İlk seansa devam ediyoruz efendim. Sevgili Perihan Tantuğ'a bu röportajlar için bir kez daha teşekkür edelim ve konuğumuza gidelim. Bugün stüdyoda bekliyorduk ama online olduğu söylendi. Şebnem Ayabakan, tüm reji sizi burada bekliyordu. <laughs> Hoş geldiniz.
Murat'cığım merhabalar, iyi yayınlar. Bugün biraz yayınlar üst üste geldi. Kusura bakma, bir dahaki sefere yanındayım.
Estağfurullah. İnşallah, inşallah. Perihan da hazır yokken sizi burada ağırlamak istedim ama kısmet değilmiş diyelim. O zaman şöyle başlayalım.
Bir dahaki sefere.
İnşallah. Ee, Dünya Yatırımcı Haftası. Ee, yıllardır bu piyasa içinde biri olarak hemen yatırımcılarımıza dair duygu ve görüşlerini alalım. Değil mi? Bugün önemli bir gün yatırımcılarımız açısından.
Evet, gerçekten de hem de senin e, böyle başlamış olduğun için de çok teşekkür ediyorum. E, T S P B'nin de yapmış olacağı e, açık sempozyumlar oluyor biliyorsunuz.
Hı hı.
Bütün bir hafta boyunca da devam edecek. Dolayısıyla çok önemli bir harcanı finansal okuryazarlığı açısından çok çok önemli toplantılar bunlar. E, yatırımcılarımıza elimizden geldiğince dijital medyanın da sayesinde, sizlerin de sayenizde e, yardımcı olmaya çalışıyoruz. Finansal okuryazarlıklarını arttırmaya çok iştahlı bir e, Türk yatırımcısı, özellikle EkoTürk izleyicisi oldukları için de kendilerine teşekkür ediyoruz. E, sadece böyle zamanlarda BIST açısından söylüyorum şu son söylediğimi, e, biraz işte sabretmek ve e, sakin e, kalmak gerektiğinin altını çizeyim.
Sonuçta arizi bir dönem değil mi Şebnem? Öyle okumak lazım. Yani bir konjonktür var ve orada bir arizi bir dönem yaşıyoruz gibi bir tablo da var. Böyle de okumak gerekiyor sanırım.
Kesinlikle, kesinlikle. E, sistemde zaten likidite az. E, dolayısıyla paranın azlığından ötürü biz bize kaldığımız için de e, maalesef karlılıklar kötüleşecek. İmalat sanayi ard arda yedi e, ay boyunca daralmaya devam edecek. E, büyümemiz daha da daralacak. E, faiz indirimi bir tek bizi kurtarır. Onu da öteledik gibi gündem başlıklarıyla biz e, sanki e, Japonya e, carry trade'leri beş Ağustos'ta o sallantıyı yaşattığından beri e, her şey bizi etkiliyor.
Öteledik.
Murphy kanunlarına göre kötünün en kötüsünü yaşıyoruz. Geçtiğimiz haftada zaten beklentinin üstünde gelen enflasyon verisiyle bu daha da sert satışlara e, sebep oldu. Ama ya şu geldiğimiz noktada hani sadece soğukkanlı e, olun da iyi bir şey <laughs> bekleyini diyemeyeceğim açıkçası. Çünkü alternatifi olan çok çekici yatırım varlık sınıfları olduğu için yurt dışı gibi, e, altın, gümüş gibi e, veya para piyasaları veya mevduat fonlarının net ve risksiz getirisi gibi ya şu an için borsaya maalesef kısıtlı e, likiditede e, çok fazla ilgi olmuyor.
Hı hı.
Yurt dışından e, bir ilgi e, olur mu? Şu ana kadar e, en azından bono tarafında almış oldukları pozisyonlar makro e, ihtiyati tedbirlere biraz daha en azından e, maliye politikasının da desteklemesini görüp de enflasyonu düşürdüğümüzü Kasım en önemlisi, e, Kasım üç, Aralık üçte gelecek enflasyon verilerini de görürsek en azından senenin iki bin yirmi beşin başından itibaren çok az bir ihtimal ama belki de hani e, sadece bir Aralık'ta başlamış e, olmak için Kasım'da bir söylemini duyarsak e, düşürmesini biz e, ekonomistimiz Özlem Deci Şengül'ün de söyleminden e, sana aktarmaya çalışayım. Zaten hiç beklemiyordu. Ben de beklemiyordum. Olmaması gerekir. Olmaması gerekliliğinin de en önemli özelliği, e, altını çizdiğimiz nokta şu. Hatırı sayılır bir e, bono ve tahvil bono fiya, e, şeyine, e, piyasasına yabancı girişi var. E, dolayısıyla hani borsa tabii ki çıksın ama bugünden yarına çıksın diye faiz indirilmez. Ama o makroekonomik program tutturulur. Bonoda, tahvil ve bonoda söz verilen enflasyon e, düşüşü gerçekleştirilir.
İşte o zaman girişi olur.
O arada bir de bütçede, bütçede e, kesinlikle e, giderler kısıtlanarak onun yapılan, onun getirmiş olduğu desteklerle beraber bu makroekonomik tablo düzeltilirse yabancı da bu sefer zaten bonodan da e, çıkıp çıkıp borsaya gelecektir ve veya orada kalıp e, inancı, güvence arttığı için borsaya ekstra para da sokacaktır. O yüzden e, ben programın bu şekilde e, uygulamasının hepimiz için daha sa- sağlıklı olacağına inanan taraftayım. E, sene sonuna da beklentimiz kırk iki buçuk civarlarından kırk beşe çıktı. E, açıkçası enflasyon görünümünde onu da altını çizeyim.
Evet, geçtiğimiz haftaki bu enflasyon datası birazcık böyle aslında bu beklentiyle olması gereken arasında bir gap'i de gösteriyor. Yani hani sen de söyledin, özellikle Özlem Hanım değil mi, baş ekonomistiniz olarak aslında enflasyonun şu andaki gerek parametreleri gerekse dezenflasyon sürecinin seyrinden dolayı olmaması gerekir diye aklı selim bir yorum da var. Ama piyasa böyle bir beklentiyle girmişti yani içten içe diyelim. Şimdi sevgili Şebnem, bir izleyicimizin sorusu var. Lila Time diyor ki mesela e, borsada hala banka almalı diyor mu diyor şu pozisyonda. Mesela şimdi borsa çok kritik bir seviyede başladı. İstersen önce borsayla başlayalım. Yayını birazcık içerik anlamında oraya alalım. Sonrasında peyderpey global tarafa da geçeriz ama çok kritik dönemlerden geçiyoruz. Özellikle az önce Volkan Dükkancık'la yayın yaptığımız zaman aylık anlamda her an Borsa İstanbul'da tablo terse dönebilir. Ancak günlük ve haftalık bazda birazcık terse dönmüşe de benziyor. Ancak aylık parametreleri izlemeye de devam ediyoruz. Dolayısıyla Şebnem Ayabakan ne der? Borsa İstanbul'da ibre tersine döndü mü? Ve Merkez Bankası'ndan dolayı birazcık da o konsolidasyon beklentini seneye mi bıraktın?
Ee, şöyle, e, biraz zamanı ötelediğimiz e, netliğinin haricinde bakış açımda çok bir değişme yok.
Hı hı.
Eğer çok büyük jeopolitik yurt dışı Orta Doğu'da gelişmeler e, bu makroekonomik programımıza balta vurmayacaksa tabii ki şartı bu olarak. Ama bankacılık endeksi izleyicimiz doğrudur, haklıdır. E, ben zaten on iki bin beş yüz e, civarlarına geldiğinde e, dolar bazlı da söyleyebilirim. E, şu anda baktığımda e, üç yüz yetmiş beş dolarlarda diye görüyorum. üç yüz yetmiş beş ile üç yüz elli dolarlar arası, e, üç yüz altmış dolarlar arası bankacılık endeksinde benim akümüle edilmesi gerektiğini düşündüğüm yer. E, buranın altına geldiğinde daha e, eklerim şeklinde düşünüyorsa izleyicimiz sadece benim dediğim dörtte biri e, kısmında bir alım yapsın. Şimdi şu anda e, nasıl trade ediyorunu tam görmemekle beraber biraz dolar bazlı bankacılık endeksinin desteğine geri çekilmesi söz konusu olabilir e, diyeyim. Yani şu anda e, örneğin üç yetmiş yedi dolarlardaysa e, benim almaya başlayacağım yer, akümüle etmeye başlayacağım yer üç yetmiş iki ve e, üç altmışlara doğru olan X-Bank seviyeleri. Burada da izleyicimiz dörtte birini sadece bankacılık endekslerine veya bankacılık fonlarına, ağırlığı bankacılıkta yüksek olan fonlara e, parasını yatırabilir. Çünkü neresinden bakarsan bak e, bir şeyde <laughs> yani belli bir fiyatlaması var. M S C I çarpanlarına baktığımızda bankacılık endeksimizin çarpanları artık şu an itibariyle çekici seviyelere geldi. Gelişmekte olan piyasalarda pozitif miyim? E, Fed'in faiz indirdiği süreçte Çin'in bu kadar stimülüs paketi e, ardı ardına getirdiği E C B'nin de faiz indireceği süreçte her halükarda gelişmekte olan piyasalarda bunda bir noktada nemalanacak. E, bizim sadece kendi içimizde e, yapacağımız çok agresif erken bir faiz indirimi bizim makroekonomik programımızı bozar. Onun haricinde sıkı para politikasına devam edip bir de onun yanında orta vadeli programda e, bugün e, Sayın Cevdet Yılmaz e, zaten e, önderliğinde bir e, toplantı yapılacaktı. O V P ile ilgili e, bunun e, haftanın ortasına doğru bir yansımalarını göreceğiz. Orada sektörel olarak ne gibi belki büyümemize katkı olabilecek, belki sektörlerde e, sübvansiyon verip de e, biraz e, suyun akışını hani rahatlatmaya çalışacak. Çünkü reel sektörümüzün ne kadar kan ağladığını biliyoruz. E, bunu yönetimimiz de biliyor.
Bunu bu arada çok özür dilerim, Bakan Bolat'ın açıklamasına şahit oldun mu bilmiyorum Şebnem.
Dolayısıyla burada belki yardım
Reskont kredilerine ilişkin konuştu Bakan Bolat ve şöyle diyor Ticaret Bakanı.
Reeskont kredi limitlerinde artış olacağı mesajını verdi. Hazine ve Maliye Bakanlığı bu konuda birlikte çalıştıklarını söyledi ve reeskont kredi limitlerinde öncelikli olarak tekstil, giyim, deri, ayakkabı, mobilya gibi istihdam yoğun sektörlere vereceklerini belirtti. Bunların maliyeti şu anda yüzde yirmi beş nokta doksan üç, düşürmek için de çabalarımız var dediği nokta önemliydi çünkü enflasyonun seyri bir erken faiz indirimini ötelemişe benziyor. Ancak iş dünyası sektörlerde bir miktar can çekişme olduğu için Bakan Bolat'ın ekonomi yönetiminde gündeminde, sanırım Sayın Yılmaz'ın da gündeminde olacak. Dolayısıyla bu açıdan da bakmak gerekiyor galiba.
Teşekkür ederim. Ben senden önce de başka bir YouTube kanalının yayındaydım. Sayın Bolat'ın açıklamasını kaçırmışım.
<laughs>
Bana bunu aydınlattığın için.
Rica ederim.
Muratçım, bu gerçekten hani ne kadar efekt veriri kağıt kalemle hesaplamak lazım her e, şirket e, bazında. Ama e, en azından e, niyet olarak bunların daha açıklanmaya devam etmesini beklediğimi de e, yönetimden böyle duyumları biraz daha duymayı beklediğimin de altını çizeyim. Ancak ekonomiye can suyunu bu verecektir. Çünkü biz bu acı reçeteyi içeceğiz. Hani konkordataları ve e, bir parçada olsa e, faiz indirimini ötelemekle beraber üç dört ay sonrasına belki rally beklentisini de e, yatırımcılar da e, ötelemiş olmalı e, bizimle beraber. Ama e, yine de ben e, olumlu tarafından bakalım. Birazcık sadece sabrımız daha yayılarak e, zamanda e, biraz daha uzun zamana yayıldı diyeceğim.
Aynen. E, yıllardır bu sektörün içindesin sevgili Şebnem. Bu durumlarda nasıl davranılması gerektiğini de dipnotlarla da paylaşmış oldun. Teknik anlamda Borsa İstanbul'da çok kısa bir yorum alalım. Anladığım kadarıyla düzelme beklentini birazcık daha uzatmış oldun. Sırf sadece bu reel sektörün daha da fazla e, para politikasına belki negatif tepki vermesiyle birlikte aslında bu da bekleniyordu değil mi? Yüksek faizlerin reel sektörü daraltacağı, istihdam kayıplarına yol açabileceği, peyderpey Türkiye'nin belki de bir e, kağıt üzerinde olmasa da kendi içerisinde bir e, resesyon fiyatlaması yaşayacağını söylemiştik. Nitekim bunları yaşıyoruz. Aslında çok da böyle bilinmedik bir şey gerçekleşmiyor şu anda galiba.
Değil, biz e, sadece ona bahanesini hızlıca yaratmış oldu dış e, etkenler.
Hı hı hı.
E, yani bunun olmasını beklediğimizi e, defalarca uzmanlar olarak söylediğimizin farkındayım. Sadece e, Muratçım, davranışsal e, finansta e, yatırımcılar eğer sürekli yukarı giden bir trende, neyi demek istiyorum? Son dört senede yüksek enflasyon, düşük faizle tek varlık sınıfı hissedir, ileri şeklinde bir algılama vardı. Bunun artık olmayacağını söylesek de maalesef kendi canları yanmadan bunu anlayamıyorlar. Davranışsal e, finans e, bunu söylüyor zaten. E, küçük çocuğunuzu büyütürken de e, bilirsiniz. E, evladım sobaya e, değersen elin yanar dersin ama o gidip anca sobada elini yaktığında, e, canı yandığında ayılır buna. Şu anda yaşadığımız o e, ama bunun e, devamında da psikolojinizi iyi yönetebilmeniz için e, Kar yapabileceğiniz, eğer bir gıdım bile bir başka bir yer kaldıysa, paranız, kaynağınız kaldıysa, e, çünkü ben bunu söylediğimde geçenlerde Şebnem Hanım para mı kaldı ki nereye kademeli alış yapalım gibi, e, se-, şey serzenişler de duydum. Onlar da haklıdır. E, ama o zaman yapabileceğiniz tek şey kapatacaksınız, gidip altı ay, e, sonra bir bakayım diyeceksiniz. Açıkçası bunu söylemenin haricinde, e, daha en azından, e, gümüş gibi, altın gibi, e, kesinlikle, e, gi-, yukarıya gitmesinin devam edeceğini, e, benim en azından, e, inandığım ve çoğu, e, ekonomistin ve stratejistin de inandığı, e, riskinizi bir şekilde hedge edebileceğiniz enstrüman fonlarına yönlenmenizi tavsiye edebilirim bir de.
Evet, e, şimdi e, dilersen Şebnem, Borsa İstanbul'da burada bir nokta koyalım. Yine arada dipnotların oldukça paylaşırız. Ben korku endeksiyle birazcık böyle senin grafiklerini editoryal olarak dokunup birazcık hani sen de çok iyi bir televizyoncusun, o yüzden biraz gündeme göre öne çekmek istiyorum. E, baktığımız zaman son dönemde özellikle evet, Amerika'da Cuma günü çok iyi bir istihdam datasını gördük. iki yüz elli bin geldik. Reuters beklentisi yüz kırk dört binde. Bu hafta gözler enflasyon datası da birazcık böyle veri fiyatlamasına Cuma günü döndük ama hafta genelinde jeopolitik bir baskı vardı. Korku endeksinin de yirmilere çok yakın seyrettiği, tam anlamıyla bir tilki gibi pusta yattığı bir dönemdeyiz. Dolayısıyla enflasyon datasına rağmen birkaç saat içerisinde İran'a İsrail'in bir misilleme yapması, keza hani Allah korusun ama böyle bir olasılık da var. Birinci senesi de Gazze yıl dönümünün. Dolayısıyla bir de petrol rezervi gibi, nükleer tesis gibi çok olasılığı da tartıştıklarını söylediler. Dolayısıyla her şeye rağmen enflasyon datasını bir kenara bırakıp piyasalar bir anda tekrar İsrail-İran gerginliğini tartışır mı? Hazır Beyrut'un güneyine yoğun bir bombardıman yapılmışken.
Tartışır zaten, gündemi de ona göre, e, kurgulamışlardı. Biz geçtiğimiz hafta açıkçası V I X'te başlangıç itibariyle volatil bir hafta bekleyin diye girmiştik. E, o zaman daha, e, ya bana göre, e, geç bile, e, hareket etti İran ama, e, kendi, e, tabii ki sebepleri var bunda. E, ama da baktığında, e, bu volatilitenin devam edeceğini gösteriyor chartlar. E, yani umarım hani yirminin üstünde çok fazla, e, kalıcı olmaz falan diyemeyeceğim. Şu anda chart'a baktığımda ben, e, yani bir yirmi iki yirmi üçlü test edip oradan geri döner mi diye bakıyorum. Onun olması için de işte jeopolitik riskleri sönümlendirici bir, e, barış, e, veyahut da en azından bir, e, şey sakinleme. E,
Ateşkes değil mi?
Çok zor ama aynen.
ateşkes gibi haber gelmesi lazım. Hani o olmadıkça, e, bir de şunu da söylemek istiyorum. E, Amerikan on yıllıklarına dikkatinizi çekmek isterim ben bir de. Amerikan on yıllıkları hani V I X olası bir, e, yirmi ikiyi kırıp da yirmi beş yolculuğuna başlayacaksa ne olacak gibi bir soru gelmişti bundan önceki yayında. Hani ben de V I X'te açıkçası yirmi iki buçuk, e, yirmi üçleri test edeceğiz ve üstüne de aşma gibi bir ortam olacaksa Amerikan on yıllıklarının da bu, e, dört sıfır dördü geçip dört on dörtlere gitmesi söz konusu olur. E, o zaman da biraz, e, dolar, e, yukarı gittiği için altında ve gümüşte geri çekilme olur demiştim.
Ki nitekim öyle oldu.
Zaten çok güzel. Evet, şu anda da zaten, e, altında da gümüşte de sabah biraz daha fazlaydı hatta.
Aynen.
Hani gümüşün ons bazında otuz iki buçukları kırdığı manşetleri atılmıştı geçtiğimiz hafta. Ben de hayır, daha katılmıyorum. Gümüş bu kadar agresif bir şekilde, e, birinci harekette kırmaz. Çünkü senelerin beklenen gümüş, e, altın rasyosuna baktığınızda senelerin gecikmiş bir kırılmasını yapacak. Onu bir tık daha geriye, e, çekildikten sonra yapacaktır demiştim geçen hafta Cuma itibariyle. Nitekim öyle olduğunu da görüyorum. Gümüşte otuz bir buçukların altına bir iki defa daha sarkabilir. E, ama da altında mı daha çok yukarı yön var, gümüşte mi derseniz benim için, e, ikisi ayrı fiyatlama. Yani ben sadece rasyodan ötürü altının bir para rezervi, e, olarak, e, şeyde, e, para birimi rezervinde ağırlıklı olarak taşıyacağım enflasyon hedging'i olarak benim için yeri apayrıdır. Onun için yüzde altmış, yetmiş, seksen belki portföylerimde altın taşıyabilirim. Ama şu anda sönümlenmiş olan resesyon olmayacak korkusuyla da gümüşün o aradaki, e, relatif yakalayacağı altın bölü gümüşün yakalayacağı rasyosunun devam edeceğini beklemekle, gümüşte yukarı upside'ın daha fazla olmasını beklediğimin altını çizmekle beraber aynı enstrüman değiller. Gümüş daha volatil. Kaldı ki bir anda, e, Amerika'daki gelen veriler veya Çin'in yaptığı stimülüs pek işe yaramıyor dediklerinde ilk realizasyonda, evet, ilk rea-, ilk reaksiyonda gümüşte realizasyon şeklinde geliyor.
Aynen. Resesyon kaygısıyla değil mi? İlk başta gümüş satacaklar gibi. Aynen.
Yani bana göre gümüşte de kesinlikle bir yüzde on beş yirminiz muhakkak bulunsun ama altınlarınızı siz yine de bırakmayın. Rezerv para birimi olmak başka bir şey.
Ee, yani biraz sabırlı olmak lazım gümüşte, böyle çok aceleci olup da işte hani nerede bu gitmedi Şebnem <laughs> diye sormayın. Biraz daha resesyonu konuşacağız.
Kesin.
Şebnem beş dakikamız var ama izninle şunu soracağım.
Sabır.
Yani geçen haftanın aslında bence önemli noktası buydu.
İyi veri, iyi fiyatlama, kötü veri, kötü fiyatlamaya döndüğümüz bir tabloyu da gösteriyordu. Uzunca bir süredir aslında burada ters korelasyon da vardı. Az önce on e, tahvilden bahsettin. Geçtiğimiz hafta yirmi bir baz puan yukarı giden Amerikan on yıllıklar dört sınırında dayandı. Şimdi orada getirilerin erimesine rağmen şöyle bir döneme gider miyiz? Diyelim ki İsrail İran'ı vurdu. E, nakit kaygısıyla tahvilin yukarı gitti ve eş anlı olarak da jeopolitik risklerle birlikte hem doların hem de altına gittiği bir üçlü, üçlü sacı ayağı görebilir miyiz sence? Bermuda şeytan üçgeni gibi.
Tabii ki görebiliriz. E, tabii ki görebiliriz ama Muratçım orada da geri çekilmeleri S and P'de, e, alım fırsatı olarak değerlendireceklerine neredeyse eminim. Hani bizde değilim, bizi e, dışarı bırakıyorum.
Hmm.
Ama S and P'de Amerikan endekslerinde alım fırsatı olarak değerlendireceklerine eminim. Çünkü karlılıklar da e, güçlü verilerle, büyüme verileriyle yukarı yönlü revize ediliyor. Goldman Sachs'ın en son görmüşsündür sen de S and P hedefini evet altı binden altı bin üç yüze yükselttiğini ve e, bunun esas ana sebebi de yüzde altı olan e, hisse başına S and P'deki kazanç tahminini yüzde on bire çıkarmış olması.
altı bin.
Ha tamam diyeceksin ki ama değerlemeleri yaptığımız e, üç seksenlere e, aşağıda giden e, durmasıyla Amerikan on yıllığının şimdi dört dört on dörtlere gelmesi söz konusu. E, onu pek e, şey yapmıyor. Gördüğünüz üzere Amerikan on yıllıkları yukarı giderken S and P'de, Nasdaq'ta yukarı gitmeyi beceriyor. Onun da bir alt başlığını çizeyim. Seçimden sonra gerçek yüzünü ortaya koyacaktır. Amerikan seçiminden sonra.
Evet.
Yani seçime kadar e, orada bunun negatif fiyatlasını beklemiyorum demek. Seçimden sonra çünkü Trump'ın enflasyonist politikalar, işte bütçesini örneğin Harris'in gelmesiyle A B D bütçesinin e, şu kadar e, eksi yazmasıyla e, <laughs> Trump'ın gelmesi onun iki kadar e, eksi yazdırtacak bütçeye diye bu sabah daha bir tahmin vardı, e, bir haber vardı. Dolayısıyla Trump tamamen Amerikan bütçesini negatif etkileyecek, dolar endeksine değer kaybettirecek ve enflasyonist e, ortamı da körükleyecek bir başkan adayımızdır. Onun olmasını sonra gerçekleşmesiyle beraber sonra fiyatlayacağına inanıyorum ben A B D borsalarının.
Evet, küresel borçluluğun Amerika'nın borçluluk düzeyinin iki katına çıkarılmasını bekliyor değil mi? Birçok uzman ki bakıldı, bakalım Elon Musk da mitingde meydandaydı bu arada. <laughs> Elon, Donald Trump'la birlikte bir oy toplamak için bayağı canla başla mücadele ediyor <laughs> Şebnem.
Çalışıyor, çalışıyor ve bak bu hafta izleyicilerimize güzel değinmediyseniz çok hoşuma gitti bunu hatırlatmak.
Evet, evet. Hı hı.
Bu hafta esasında e, gösteriyi, şovu kapan ekonomik verilerden daha çok e, ve karlılık raporları da başlıyor A B D'de Cuma günü bankacılık, e, karlarıyla. Ama teknoloji etkinlikleri, e, gösteride, şovda ön planı kapacak gibi gözüküyor. Mesela Nvidia'nın yapay zeka zirvesi var bugün. E, Tesla'nın da robotaksi etkinliği var haftanın, e, ileriki günlerinde.
Aynen.
Şimdi orada bir Nvidia, bir A M D hisseleri yapay zeka gelişmelerini sergileyecek. İşte Tesla'nın etkinliği, e, burada ay-, acaba Cybercab prototipini beğenecek mi yatırımcılar, beğenmeyecek, e, hayal kırıklığına mı uğrayacak gibi. Şimdi bu veriler varken haftanın ortasına kadar o beklentiyle iyi olur. Ama bu jeopolitik gündemde sönümlenme olmaz da tansiyon yükselirse de S and P'de, e, belli bir, e, direnç seviyesinde yine tıkanıp, e, dediğin gibi beş bin yedi yüz altmış yedi seviyesinin, e, altına gelirse o zaman işte aa, e, bu kısa vadeli boğa tuzağıymış derler ama yine geri çekilmeleri alış fırsatı, e, kullanırlar. Çünkü gerçekten çok güçlü verileri. Yani büyüme verileri, sanayideki, e, düzelme.
Kesinlikle.
Amerika'da, e, her şey, e, gayet güzel gidiyor en azından şu anda da, e, sıkıntı biz tam tersiyiz maalesef.
Aynen. E, Mikron'un biliyorsun bilançosu birazcık iyi gelince yapay zekanın bir balon olmadığı da çok konuşuldu ki senin söylediğin noktada Nvidia'nın sunumunu takip ediyoruz. Robotaksi'yi takip ediyoruz. Bir taraftan da unutmamak lazım ki değil mi, silah şirketi Lockheed Martin öncülüğünde geçen hafta çok büyük bir kazanım elde etti. Orada özellikle Amerika'nın İsrail ilgili politikasında net bir geri dönüş olmadığı sürece savunma ve silah şirketleri de Amerikan endeksini sırtlamaya devam ediyor gibi bir tablo var sevgili Şebnem. Var mıdır eklemek istediğin, yoksa programın sonuna geldik.
Kesinlikle. Yani bizim, e, tarafta esasında söyleyebileceğim bir şey var. Şimdi bu bizim Orta Doğu'daki jeopolitik tansiyon bizim ne noktada nerede, e, pozisyon alacağımızı da, e, çok netleştirmemizin izlenmesine sebebiyet veriyor. E, dolayısıyla bu konuyla ilgili herhangi bir hani meclisin, e, bir olağan toplantı yapıp da bir görüşme, kapalı toplantı, olağan, özür dilerim, e, iyice stresinizi arttırmayayım, kapalı bir toplantı yapması söz konusu.
Olağan dışı.
E, zannediyorum Murat, e, izleyicilerimizin gündeminde, e, bu çarşambaya doğru o da biraz yer alacak.
En azından basına kapalı olacak ama bize gelen noktası değil mi? Duyumlar ne yönde olacak? O da piyasaların radarında olacak. Şebnem Ayabakan efendim, Neo Portföy Araştırma Direktörüne çok çok teşekkür ediyoruz. Vermiş olduğu bilgiler için. Yarın meclis toplanıyor efendim. Olağanüstü gündemle basına kapalı olacağını söyleyelim. Yarın sabah yedide tekrar görüşmek dileğiyle.